Merhabalar. Alucard'a konuştuk konuştuk. Bir de ben oynayayım dedim. Benim Alucard'ım nasıl olur bakacağız. Orman döneceğiz. Takımda müsaade etti. Sordum alayım mı diye özellikle. Böyle şeylerde istişare önemli. Takımda iletişim olmazsa hiçbir şey olmaz. Şunu hızlıca keselim. Yoksa orman beni dövüyor. Ondan sonra şuradan hemen mavimizi alalım. Gank'i üste atmayı planlıyorum. O yüzden red'den başladım. Şu dört olmadan düşürebilirsek çok güzel olacak. Uuu. San oynadı bile. Bir tık oynadı. O tarafa gitmeyelim de ondan sonra duvarın içinden geçecek. Bir de orada uğraşacağız. Hadi. Fiskesini kullandı. Ama ben ona kule altı girerim. Git git, bence de git. Base'e kadar git. Yoksa sen kasılırsan sıkıntıya gireriz. Bizimki de altın dızlasın hemen hızlıca San. Girebilir miyiz hemen acaba? Ormanları kim Helcurt? Deneyelim ya. Hiç yoktan denemiş oluruz. San biraz yardım etsen. Aynen. Aynen kankam, çok iyi. Bir nereden geldiğini şaşırsınlar. Oo. Ciddi misin? Sakın gelişe bak, öldürdü beni ya. yüzde bin beş yüz öldürdü. Güzel. Sağa sola atarsan ben de buradan kaçarım. Ama elimizdeki fırsatları kaçırdık ya. Git. Hayır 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 hayır. Dal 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 dal. Öldü o. Çok iyi, çok iyi. Böyle güzel oyunlarla çok temiz killer çıkardık. Şu an rakibi bir sıfır düşürdük. bir sıfır öne geçtik rakibe karşı şu an. Kendi gözümde. Mod yükseltiyor. İlk başta kill versen böyle basit hatalardan üzerdi.
Ama şu an üzülen karşı taraf oldu. O yüzden devam. Bir de altı eklesek çok temiz olur. Iriteli bir düşürmeye çalışalım. San kasılsın ya. Çok şey hero ama, hantal hero ama fightlarda falan önde duracak o. O yüzden güzel olur. Zaten şu an iyiyiz. Döneceğim, hemen döneceğim. Aşağıdayım, aşağı. O neydi? Temiz. Çok temiz. Siz oradan altına devam. Ben hızlıca bir valeyi göreyim. Şu farmı bir ittirelim hızlıca. Ondan sonra valeyi çıkayım mı? Geleyim mi? Dur ittireyim de alamazsın burayı hiç ya. Yetişemezsin. Çok iyi. Canı da yüzde yetmişlerde bak bekliyor. Bak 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 bak. Girsem monç atak atıyorsunuz. Şimdi girsem ben öleceğim. O yüzden hiç girmeye gerek yok. Altta fena bir telef var. Güzel. Aşağı dönmem lazım. Aynen. Ama ölmesi lazım onun. Minyon ölmek istemiyorum. Bence de ölmesi lazım. Hadi. Oo, sattık. Büyük sattık. Bence de off. Yani tam offlamamız lazım şu an. üç kişi orada biraz fazla olmadı mı kanka? Şöyle birkaç kişi daha çağırın. Ama hani orada o kadar beklemenin bir mantığı yok. Dikkat çekiyorsun. Üstüne adamlar kör değil herhalde. Gelecek. Öldü o. Aa, o da gitmedi. Sa güzel fake'ti. Güzel fake'ti ama sen nereye kaçacaksın? Gel.
Öyle şey olur mu ya? Bir de takım arkadaşını kurtarmaya geliyor. Yalnız zıplatması olsaydı kendi de kaçabilirdi. Böyle bir durum var. O yüzden Allah'tan zıplatması yokmuş diyelim. Argus kasılırsa Argus büyük sıkıntı yaratacak. Benim bir can çalma çıkmam lazım artık. Şu ormanı tamamlayalım. Ardından bir can çalma ekleyelim. Fight'larda ayakta kalmamız lazım. Ultisini yemedim mi onun için? Güzel. Çok temiz. Bu hero da çok şey ya. Bıraksan kule tutamaz. Yo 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 dur. Hemen turtle çıkacak. Turtle alacağım. Ama yani şu bildiğin satış yani aşağı ne yapıyor ki? Bırakıyoruz aşağıya, aşağı otoban oluyor bir anda. Kule açma derdim şu an. Turtle'a giderdim de. O onu alır. Aynen. Çok mantıklı. Şu soğanda gördüm var ya, yemin ederim şey seçim, e, item seçiminde gördüm. Vuruşa bak, vuruşa. Niyeti bozdu, bize zorluyor. Mesafeyi de tam şey yapamıyorum. Sanki biliyor gibi bu benim çember hani mesafesi var ya. Şöyle biraz dokunsam alacağım onu yanıma da. Kasılmada nasılız? Hiç hiçbir fark yok şu an kasılmada. Bir K fark benim için fark değil. O yüzden bizi sıkıntıya sokabilir bu. Sağlam bir T F geçirip o, o nasıl tutamadı? Tuttu dedim ben. Ama ben kaldım. Bu hikayede yanan ben oluyorum. Ben olmuyormuşum. Bayağı yananlar olmuş. Yani Irithel öyle bodoslama da girilmez. Şimdi ben sana da <laughs> güzel piskeydi. Layla vursun da ben geriye döneyim.
Al oradan redini al. Red'i çıktı bak, redini al. Aynen. Ben de şuradan farmımı alayım. Çok iyi. Alırsınız herhalde diyeceğim de Layla gitti.
Ally has been slain. Initiate retreat. Lord
Şimdi ben buraya bir Midas çıkayım.
You destroyed a turret.
Midas'ı şey için çıkıyorum, hani tamam büyü hasarları da var ama ayakta kalmak adına biraz daha damage veriyor ya, o verdiği damage'le benim bekleme sürelerim hani biraz daha dayanıyor. O arada kendi can çalıp tekrardan dirilebilirim. Ayakta kalabilirim. Onu düşünerek böyle bir girişimde bulundum. Onu da ultilemezsin be Global. Uf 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 uf. O nasıl bir hasar? O nasıl bir hasar?
Legendary.
Alacağım ki seni. Diyeceğim de girmeyeceğim kule altı.
Our turret has been destroyed.
Zorlasak döverler bizi bunlar. Bak adam götürüyor. Harbi yani tamam görüyorum, vallahi görüyorum ama hani kimsenin umurunda değil ki. Nereye kaçıyorsun Medet ya?
Launch attack.
Vale şuradan bir geçsem.
Launch attack.
Ama dakika daha on iki olmadı ki, şöyle biraz geçseydi de Lord güçlenseydi hani. Bay bay.
Legendary.
Neredesin sen? Nerede? Gel.
Our turret is under attack.
Yapma yapma. Hayır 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 hayır. O nasıl bir vuruş? O nasıl bir vuruş? Kanka tek atsaydım. Bırakmıyor daha peşini böyle tutturduğumda. Niyeti bozdu, geliyordu koştur koştur. Kanka senin burada durmaman lazım ya. Git de seri seri oyun bitirin. Mecbur base atmak zorunda kaldım. Lord'la birlikte gitsem her türlü ölecektim. Lord da sanırım bitirir oyunu. Yani umarım.
Ally has been slain.
Hmm, bu zıplatmaya başlamış bir de. Güzel. Çok iyi çekti ha. Vallahi gider ayak çok iyi çekti. Biz bunları komple açalım.
You destroyed a turret.
Sonrasında gelip bitiririz zaten.
Hayır hayır ölmek istemiyorum ya. Gitti o da. Çok iyisin. Çok iyisin Vale. Vale diyorum, Valir. Ama bitiririz. Hani Layla orada durana kadar serice bir gitsen. Son boş öldüm de son ölüşüm. Bir de kıyamet çıkalım. Bir tık tanklaşma adına götürürüz. Hadi. Alırsın onu. Ama hiç birlikte oynamıyorlar ki bak. Saldır da bitir. Bak iki tane şeyleri yok adamların. Hero'ları yok. Öldü. Aha, hadi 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 gitti o. Layla da e, Valeri de görüş yok ki. Layla da çok saçma sapan yerlerde oynuyor. Şimdi gidecek ölecek bak. Helal. Helal. İlk kez bir şaşırdım yani. Tamam şimdi bayağı bir yanaşırız biz bunlara. Bir monçatak daha atayım. Şimdi full saldır. Saldır saldır hiç bırakma saldır. Ben üstü bir ittireyim. Tuttu mu dedim de tutmadı. Güzel. Ultisini yedik. Kanka öyle hoplayıp zıplama yani. Şuna da bir... Aha. Harika. Farkındayım can çaldığının da. Güzel. Çok temiz. Bitiririz şuradan diyeceğim de bu minyonlar niye hiç şey kalmıyor ya? Bitti herhalde. Bitti bitti. Bay bay. Yeter, çok bile oynadık. Arkadaşlar videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Kanala da abone olalım lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.